Seki demek ev yeri demek. Düzenlenmiş yer demek.
Sendeyiz Halil abi.
Herkese merhaba. Gaziantep Gazi Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Osmaniye Dağcılık Kulübü'nün düzenlemiş olduğu Kelkaz Zirve Tırmanışı'nı başarılı bir şekilde tamamladık. Organizasyonda emeği geçen bütün arkadaşlara çok teşekkür ederim. Cumhuriyetimizin ilelebet bekçileri olduğumuzu bir kez daha buradan duyurmak isteriz. Cumhuriyeti atalarımız kurdu ama biz yaşatacağız sonsuza kadar.
Bravo.
At, atlı okçuluk branşımız var. Onlarda da faaliyet gösteriyoruz. Pandemiden önce bisiklet grubumuz vardı. İnşallah onu tekrar toparlayıp bisiklete tekrar başlayacağız. Tiyatro eğitimi veriyoruz.
Cumhuriyetin yüzüncü yılında Osmaniye Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Osmaniye Dağcılık Kulübü tarafından organize edilen Cumhuriyetin yüzüncü yıl kampı ve doğa yürüyüşünü Kelkaz noktasında e, sonlandırmış bulunuyoruz. Keldaz'a e, yanımızda getirmiş olduğumuz bayrağı ve direği de e, az önce diktik ve saygı duruşu İstiklal Marşı'nda bulunduk. Kampımıza ve doğa yürüyüşümüze, Kelkaz yürüyüşümüze e, yüz yirmi beş çadır, üç yüz kişi katıldı. Gerçekten e, muhteşem bir etkinlik oldu. Bu Osmaniye tarihinin en büyük kampı ve doğa yürüyüşüydü. E, ayrıca Gaziantep'ten, Şanlıurfa'dan ve Osmaniye'nin ilçeleri Kadirli ve e, Düziçi'nden de dağcı arkadaşlarımız bize eşlik ettiler. Tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz. Cumhuriyetin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Alkış istiyoruz.
Diğerleri arka taraftaki o e, şeyi olanlar, flaması olanlar yan
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, Osmaniye'nin en yüksek zirvelerinden iki bin iki yüz rakımlı Kelkaz Dağı'na e, bayrak, altı metrelik bayrak direğimizi getirdik. E, ve göndere Sayın Valimiz Doktor Erdinç Yılmaz'dan bisiklet sporcularının, atlı e, sporcuların e, aldığı bayrağımızı e, dalgalandırmak üzere diktik. Tam yirmi dokuz Ekim'de bunun yüzüncü yıla denk gelen bir faaliyet olması bizim için Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak ayrıca bir gurur verici bir e, faaliyet oldu.
Şeyler gitsin abi. Boşta kimse kalmasın arkadaşlar. Herkes bu tarafa.
Osmaniye selamlar.
Oğlum.
Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Oh, gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Sizde. Çanakkale içinde aynalı çarşı.